Ona da bir emek veriyorsunuz sonuçta.
Ne yaptınız ama?
Tabii mutlaka, mutlaka.
İçli köfte yoğuruyorsunuz, kıymayı kavuruyorsunuz.
Hayır, ne yaptınız?
Ondan sonra eti bir daha kavurdum, bir daha sosladım. Bir sürü şey var yani.
Hayır, çorba için buğday haşlamak.
Hiç olmazsa eksik vermedim, anladınız mı? Dedim ki hani eksik olmasın. Ben de gönül...
Yani yetişmiyordu da son anda birer tane mi yetişti? Eksik oldu.
Dedim ki hani iki tane gönül isterken ama iki tane...
Gönül isterdi, biz de isterdik.
Ama tabakta hiç olmamış ya.
Aynen ama...
Bu şekilde çok
Ya hiç yoktan iyidir
Sunum olarak
boş duruyor.
Ya da farklı bir
diye düşündüm arkadaşlar.
Burada
tabak tercih
Hiç
hiç yoktan iyidir
etseydiniz.
Yani
yoktan dediği zaten eksik menü
yarışmıyor.
yok zaten şu
olurdu.
Aynen öyle.
an.
aynen.
Ama şu anda da çok var oldu.
<laughs> Önümüzde de yok.
İçli köfteyi temsilen bir arkadaşımız var.
Ya zaten size bir söyleyeyim mi?
Gelmiş.
Restoranlara da bakın, restoranlara da gitseniz bir tane koyuyorlar zaten.
Ben iki tane istersem iki tane de gelir.
Bir tane isterseniz bir tane.
Üç tane
İkinciyi istersem alırım.
Ama Bahar Hanım böyle büyük bir tabakta
de istersem üç tane gelir yani.
Tabak, evet.
bir de bunda farklı,
Bence Bahar Hanım da farkında.
Dinleyelim birbirimizi.
banda farklı olan bir içli köfte gelmiyor restoranlarda. Böyle bir küçük bir tabakta geliyor, yanında limon oluyor.
Ve yamuk da yani şekilsiz.
Bir de haşlama demişsiniz, doğru mu?
Evet, haşlama.
Bunun üstündeki tereyağısı, bir de yoğurdu, o nerede?
Evet, bir şey olurdu.
Yapmış mıydın bir sos?
Yoğurtlu olmaz haşlama.
Ama bu böyle
Nere
İsteğe bağlıdır.
olmaz yani.
İsterseniz yoğurt getirebilirim.
hangi üst? Ya
Yani yoğurt ben hiç duymadım bu arada ama yağ
Ben de
ya tereyağı olsun.
eritiyorlar. Siirt yöresinde pırtike diye ıspanaklı bir sos yapıyorlar ekşili.
Evet.
Ben Batman yorasında yoğurtlu olarak yemiştim
Ya da salçalı yapıyorlar. Ha
ya bizim
bunu.
ben bilmiyorum onu.
yöremizde öyle şey yok. İsteğe bağlıdır. Tereyağı isteğe bağlıdır ama yani ben özellikle tereyağlı diye belirtseydim evet haklı olabilirdiniz ama sadece haşlama diye belirttim yani.
Peki hadi yiyek. Gelmiş soğutmayalım.
O kadar küçük ki <laughs> bir lokmada gider ama
Hı, ablası hadi al.
Ah, kesilmiyor ve çok kalın.
kesilmiyor bile. Takla atıyor şeyde.
Yani bir şey söyleyeceğim Bahar Hanım.
Çok kalın.
Etin üstüne yorgan vermişsiniz.
Gerçekten olmamış. Aynen.
Demişsiniz ki yorganla...
Olmamış.
Benimki gayet güzel arkadaşlar.
Yorgan mı?
Evet, yani o kadar kalın, o kadar...
Yani bu içindeki harç da köfte gibi yani hiç kalınlığına bakar mısınız Bahar Hanım gerçekten?
Öyle oluyor zaten.
Bahar Hanım, tattınız.
Hiç olmamış yani.
Nasıl sizce? Direkt yukarı yapışıyor.
Ben çok beğendim.
Çok beğendin.
Ve direkt yapıştı ve ayrılmıyor. Ben su alabilir miyim?
Tabii.
Ben daha fazla yiyemiyorum Zuhal Hanım.
Aa niye?
Çok kalın.
Teşekkür ederim.
İçinde de bir koku var. Lezzeti
Olmamış.
ben sevemedim. Olmamış. Bu kadar kalın olmamalı.
Peki ev sahibimize söyleyelim.
Bu kadar kalın...
Bakalım ne cevap verecek. Bu kadar kalın olmamalı, içi de olmamış, yiyemiyorum diyor Bahar.
Yani çiğneyemiyoruz.
İçi gayet güzel. Ben beğendim içini.
Bahar Hanım, şöyle bir şey koklayabilirsiniz siz de.
Evet.
Bir koku...
Et kokuyor işte.
Ya bu et kokmuyor. Bu yo.
Kokuyor. Et kokuyor.
Kıymanızı ne
O içi çiğ kalmış
Gelir gelmez
almıştınız?
Zuhal Hanım.
ben de açtım, ben de kokladım. Gerçekten bir koku var.
Evet, çiğ yani.
Çiğ mi?
İçi çiğ, evet.
Çiğ mi?
Ve iç harcı acı.
Bakın şöyle, bakın, bakın.
Bayağı acı.
Asla çiğ değil arkadaşlar.
Dana eti değil mi?
Yani hiç
Ha?
Dana eti değil mi?
kavrulmamış gibi bir şey.
Dana eti evet.
Bahar Hanım bakabilir misiniz?
Yani çiğ kalmış demeyelim ya.
Dış katmanı
Az pişmiş de değil. Yani gerçekten tam kıvamında pişmiş.
gerçekten şöyle söyleyeyim size. Belki biraz
Bak şimdi siz tamam mı? Hep böyle kızartmaya alıştığınız için bu size tanıdık. Yediniz mi daha önce?
tabii ki yedim. Yani yediğim bir şey içli köfte.
Yapıyorsunuz yani.
Yok yapmıyorum ama yedim.
Yap.
Ya ama şu an bu köfte olmamış.
Gerçekten eğer çiğ olsaydı bu kırmızı olurdu. Kırmızı değil, pişmiş bu.
Kırmızı, evet kırmızı ama gerçekten var.
Var mı kırmızılı?
Çok, evet var,
Kırmızılığı görebilir miyim?
Evet var.
var, var, var lütfen ben
Rica etsem.
Bir de etinizde koku var.
Göster.
evet ve bunu da çok kalın yapmışsınız
Görebilir miyim? Tamam, görmek
Bende var.
bulgurunu.
istiyorum.
Bende var.
Buyurun şöyle hemen gösteriyorum size.
Bende de var.
Bakın.
Bakın
Şuralarda var.
Evet.
şunu da şöyle gösterebilirim.
Bak gördün mü?
Şey yani
Tamam.
Bende de var.
bir de ebat olarak zaten küçük domatesler ne alaka, sunum desen yok, olmamış. Gerçekten olmamış.
Hamuru kalın mı?
Yani
Kalın, çok kalın yani beğenmedim.
Sen ne diyorsun Uğur amcam?
Çok kalın hamuru. Yani ağzınızda sakız gibi yapışıp kalıyor.
Bir kere aldığında
Yapışık kaldı.
Çiğneyemiyoruz.
devamını almak istemiyorsunuz.
Evet.
O şekilde söyleyeyim.
Tuzdan kimse bahsetmedi. Biraz da hamuru tuzlu olmuş galiba.
tuzlu mu? Hiç alakası yok ya.
Evet, hamuru
Yiyemediğimiz için tuzuna gelemiyoruz yani.
Ben tuz almadım ama
kalınlığı, damağa
Bana tuzlu
Yok.
yapışması.
bana da
gelmedi de.
Ben
gelmedi.
Bana da gelmedi.
Ben normalde bir tık da tuzlu yerim yemekleri aslında ama ilk aldığım zaman bir tuz tadı aldım
Ha yok, bana tuzlu gelmedi.
demek ki bugün bana
yani.
Harcı biraz acı.
tuzsuzluğunuz denk geldi.
Bayağı.
Tuzsuzluğunuz denk geldi.
<laughs>
Tuzsuzluğunuz denk geldi.
Yani bilemedim.
Yani tuzsuz olmalı, hani tuzlu dese anlarım, ay, tuzsuz dese anlarım ama hani tuzlu asla.
Ben ilk aldığımda bir tık aldım yani. O tuzu biraz aldım yani.
Bir daha yiyin, belki tuzsuz alırsınız bu sefer.
Onun dışında ne söylersin? Bir daha yiyebilir misin?
Ben yemeyeceğim. Zaten biraz da soğuduğu için hiç yenecek gibi kıvam yok. İlk açar açmaz da eti kokladım aslında. Hani kokuyor mu kokuyor? Onda bir şeyim var.
Çok güzel baharatlar falan koydum, lezzetli, çok güzel kokuyor.
Tam tersi baharatsız gibi geldi bana biraz daha içi yani.
Dana eti bu değil mi?
Onu sordum ben
Dana
Dana mı?
de.
eti, evet.
Hani koyun biraz daha kokar falan ya acaba mı dedim yoksa yemeyecektim.
Şimdi kim baharatlı dedi? Biraz önce biri baharatlı dedi.
Ben söyledim Bahar Hanım.
Acı dedi şey.
Hatice'nin.
Hı.
Hatice.
Gerçekten yenecek gibi değil ama gerçekten yani.
Hı.
Baharatlı. Siz baharatsız.
Hayır, hem hayır baharatlı bana acı geldi.
Acıya baharatlı diye olabilir.
Acı geldi.
Acı mı?
Yok ben acı demedim.
Hayır.
Kendisi acı diye savunuyor ya.
Baharatlı, hayır bir tık acı ama baharatlı da zaten ve
Acı mı?
Yo, beyefendi şimdi Koray Bey dedi ki baharatsız, siz baharatlı, siz baharatlı mı?
ama herkesin
Ben baharat konusunda bir yorum yapamayacağım çünkü yiyemedim. Yiyemediğim bir şeyin içerisinde görsel olarak
Yiyemediğiniz bir şeyi de yorumluyorsunuz yani.
Ama
Tadına bakmadınız mı?
zaten bir tadım aldım ve devamını getiremedim.
tadına bakıyoruz ya zaten.
Tamam, tadı yani
Yani çok
Hülya Hocam sen hamuruna bir şey
baharatlı baharatsız.
çok çok lezzetsiz baharat,
demedin.
Efendim?
Hamuruna bir şey demedin.
kusura bakmayın.
Hamuruna dedim ben çok kalın.
Kalın yani.
Böyle başta da dedim.
çok kalın.
Yani etin üstüne yorgan verilmiş gibi. Şöyle bir bakın bu ne?
Hı.
Ya o kadar ince yorgan mı var ya?
Yani
Ben bilmiyorum o kadar ince yorganı.
bu kadar ince yorgan var.
Evet.
Sizin incelik kalınlık şeyiniz bitmiş galiba.
Bence siz bizimle dalga geçiyorsunuz. Küçük bir de
Bahar Hanım hem giyinememişsiniz hem güzel
Arkadaşlar
bu sunum
yani
giyinememesi, ben yemeği menümü
ne Bahar Hanım?
hem içli köftemizi yapamamışsınız kaldı.
yetiştirdim. Gerisi önemli değil. Hani gönül ister ki giyinmek ama olmadı. Ama menüm çok ağırdı yani.
Tamam. Tamam giyinemediniz.
Bahar Hanım bakın şu çeri domatesi bile
Ona da
Hı hı.
yani şurasında alabilirdiniz. Böylece çeri domatesi tutmuşsunuz.
Ben normalde çeri domatesi, normal domates olsa haklısınız ama çeri domatesi direkt böyle normalde
Bahar Hanım yapmış olmak için mi yaptınız menüleri yoksa lezzet de sizin için önemli mi?
Niye? Çöpüyle mi getiriyoruz çeri domatesi?
Bahar Hanım.
lezzet önemli. Gayet de beğendim ben bunun lezzetini.
Bahar Hanım bir şey daha söyleyeyim.
İşte siz beğendiniz ama
Ama bir dakika, birileri konuşurken öbürleri bir şey sormasın. Tamamlasın, herkes birbirinin lafını bölüyor, yarım kalıyor konuşma.
yani lezzet zaten bize geçmedi. Siz de dediniz ya yaptım zaten hani yapmış olmak içinse ona göre biz de yiyip tekrar devamında getirelim.
Şimdi ben siz tabii ki öyle dersiniz ama ben lezzetine baktım, çok memnun kaldım.
Hamurunu da sevdiniz
Ben beğendim.
Hamurundan da kaldın mı memnun?
mi?
Hamurundan da memnun kaldım. Gayet güzel bence.
Gerçekten mi?
Bence
Buna kalın değil mi diyorsun?
Gerçekten.
orada bir yanlışlık var.
Yani çok ince de değil ama kalın da değil ama güzel bence. Yine yapılır.
Kalın ve direkt yapışıyor ya.
Ne?
Önce hamurun tadını aldık mesela. Hani ikisi bir homojen olmadı
Zaten bulgurla yapılıyor arkadaşlar. Hepsi normal.
Peki seni de dinleyin,
yani.
Bahar Hanım neden yapamadım diyemiyorsunuz mesela.
toparlayalım Hatice.
Evet olmamış.
Yapamadım diyemem.
Hayır, siz eğer bunu yapıyorsanız bunun olmadığını gerçekten anlamış olmanız lazım.
Yaptım çünkü.
İlk gün heyecanıdır olabilir mesela.
Gerçekten yani.
Evet.
Hani yapamadım
Hayır, ben gayet beğendim.
O kabul etmiyor.
derseniz okey.
Bak ben beğendim.
Ama işte kabul
Şimdi ben beğendim.
Ben beğendim diyor.
Gayet lezzetli benim için.
yok.
Şimdi siz...
Lezzetli.
Evet, benim için lezzetli.
Tamam. Gerçekten lezzetli olsa yani biz de adaletliyiz eminim.
Evet.
Herkes hatta adaletlidir.
Evet.
Ama gerçekten olmamış. Yani bir tane aldım ve yapıştı.
Olmamış.
Gerçekten. O yüzden su istedim sizden.
Şimdi bana neden mantıklı gelmiyor biliyor musunuz? Siz baharatlı diyorsunuz, siz baharatsız diyorsunuz. Hanımefendi.
Kalınlığını konuşalım
Yani
Kalınlığın evet.
istersen.
kalınlığını yorumlayabilirsiniz. Bak orada
Evet.
Peki neden bu kıyması bu kadar kuru?
hemfikir olabilir.
Yer yer pembelikler var sence?
Ve çiğ pişirmemişsiniz. Soğanlar içinde.
Topak topak kalmış bazı kıymalar
Yeterince
Soğanlar.
orada pişmemiş yani.
haşlanmamış olabilir mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Yo, bu aslında normalde kavrularak konmaz.
Ya da hamuru çok kalın olduğu için içindeki
Direkt.
Evet.
kıyma yeterince pişmemiş olabilir mi?
Çiğ mi koyuluyor şeyin
Aha.
Ve iyi sotelememişsiniz onun
için?
Bir şey daha
içini. İyi harmanlamamışsınız ya da.
Sotelenmiyor zaten bu. Sotelenmiyor. Sadece bir böyle hafiften soğanla kavruluyor. Böyle ufacık.
Hafif bir evet kavrulur.
Ondan sonra içine konuluyor.
Rahmetli babaannem yapardı, sana şöyle söyleyeyim. Bunun 1/4 kadar incelikte, kağıt gibi.
Evet, evet.
Vurdun mu dağılırdı, üstüne de sosu çok
Aslında öyle olur zaten.
Evet.
kuru. Yani gerçekten özür dilerim Bahar'cığım ama katılmak
Evet.
Evet.
durumundayım. Sen gerçi beğenmişsin, afiyet olsun.
Bahar Hanım, bir şey daha söylemek istiyorum ama
Teşekkür ederim.
Ben tereyağı
Eline sağlık.
menümüzde en meşakkatli bu vardı.
isterdim.
Bu da çıkamamış.
Aynen, aynen öyle.
Meşakkatli tek o mu vardı?
Evet, gerçekten bu vardı. Onun dışında
Ben şuradan bir alayım hemen hızlıca.
Alttaki tabağı da verin.
çıkan bir şey olmamış.
Tabii ki.
Elinize sağlık.
Yani keşke tabii olsaydı da güzelce
Evet.
Yani evet.
afiyetle yeseydik. Kendi kabul etmiyor ama
Yani meşakkatli olan buydu içlerinde.
En zor.
Yani olmamış.
Evet, o da olmamış.
bu böyle iyi inci. Bak yemin ederim şu peçetenin kalınlığı gibi ben bunu çocukluğum bunu yiyerek geçti.
Evet, ince olur.
Rahmetli babaannem çok güzel yapardı. Ve hani üzerine de bir sosla, bir ekşili bir sos veyahut bir domates veya bir yağ eritseydin.
Evet. Hiç görsel olarak da hiç olmamış.
Bir de yöresel olduğunu iddia ediyor zaten Bahar Hanım. Orada da bir sıkıntı var yani.
Alabilir miyim?
Tabii ki.
Haşlama içli köfte bence o hiç olmamıştı. İçli köftenin içi vardı, köftesi yoktu. <laughs> Kendi terk etmişti dünyayı. Bir tane köfte tabağın ortasında yani olmamıştı maalesef. Bahar Hanım kendi yemeğini savunmak istedi ama doğru değildi. Yanlış bir yol izledi. Kendi olmamış yemeğini oldu dedi. Bence haksızdı.
Haşlama içli köfte vasat. Gerçekten vasat. Yani kimisinin içi çiğdi, kimisi normal gözüküyordu, topak topak olmuş. Hamuru inanılmaz kalındı. Zaten direkt damağıma yapıştı. Bir de ilk keserken su aktı. Hani o yağlı olsa olurdu ama o su falan görüntüsü çok hoşuma gitmedi açıkçası. Zaten Bahar Hanım bence hayal dünyasında yaşıyor. Bizi manipüle etmeye çalıştı. Hani belki böyle tepki verirsem acaba geri vites yaparlar mı diye ama geri vites yapılacak. Yani biz yorumu yorum yapıyor olmak için yapmadık. Gerçekten çok kötüydü.
O neydi? Allah o neydi? Yani top gibi yapmış, artı bu kadar kalınlıkta iç malzemesini de kokuyordu. Et bayağı bir kokuyordu. Bir tane koymak ne ya? Yeni çeri domatesi 3 adet böyle kesmiş kesmiş getirmiş önümüze. Anlam veremedim. Büyük tabakta küçücük bir şey bekliyorsunuz. Bir ince yapması lazımdı. Yapamamıştı.